Akse Endüstriyel Erişte Kesme Makinesi. Kutu açılışının kurulumunu göstereceğiz şimdi size. Sabitleme ve çevirme kolu çıkıyor böyle. Bir adet de ürün tanıtım kataloğu ve kullanma kılavuzu. Şu şekilde. Şu şekilde bir kutusu var. İçinden çıkan şu şekilde küçük bir işkenceyle buradaki delik masaya sabitlememiz için masanın kenarına getiriyorum bu şekilde. Takıyorum ve buradan sıkıyorum. Masa olur, sehpa olur, bu şekilde sabitlemiş oluyorum. Kolların gireceği yerler üç tane yeri var burada. Bu hamuru açmak için. Diğeri kalın dilim. En son bir sonraki de ince dilim şeklinde. Yufka açmak yerinin kalınlık ayarı vardır burada da. Numaralıdır. bir numaradan başlıyor. iki numara, üç numara, dört numara, on numaraya kadar. Burada arasının açılıp kapandığını görüyoruz. Buradan tut. Şu şekilde silindirlerin arasının açılıp kapandığını görüyoruz. Paslanmaz bir yapıya sahiptir.